Hal ve gidiş notu aslında öğrencilere verilen not değildir. Velilere verilen notmuş. Evet. O yüzden anladım.
Doğru. Peki. Efendim şimdi burası Eskişehir'de doğduğumuz ev. Gökhan'la ben de Eskişehirliyiz.
Ha, mevzuya başlıyoruz yani. Peki başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Peki.
Kemerleri bağlayınız.
Evet.
<laughs> Bakın bu yazı annemin yazısı. Annem mi demiş doğduğum ev Eskişehir. Demek ki buradan ne çıkıyor? Annem de bu evde doğmuş. Biz de bu evde doğduk. Gökhan'la ben Bulgaristan göçmeniyiz. Anne tarafı olarak, baba tarafı olarak Mardin tarafındanız. Biz tabii yıllar sonra böyle Gökhan hani olur yani biraz tanındık, palazlandık, işte ünlendik falan. Ya dedim Gökhan bir gidelim hani belki şu eve dedim hani adımızı bir şey yapmışlar da hani apartman bile olsa işte Burhan Gökhan Şeşen kardeşler burada doğmuştur falan gibi bir şey olabilir diye gittik büyük bir umutla. Kat otoparkı olmuş, kat otoparkı olmuş. Maalesef yani ulan dedim bari şu C3 bloğa bir adımızı verenlerdi. O da ne yazık ki olmamış.
Neyse. Şey yapacağım.
Ne?
Sen isminin bir yere konulmasını mı istiyorsun?
Yok abi istemiyorum.
İstiyorsan burada rica ederim şu bilardo masasına koysunlar istiyorsan. Efendim ben ilkokul ikinci sınıftan itibaren babamın desteklemesiyle mandolin çalarak müziğe başladım. Bu Diyarbakır Şehit Namık Tümel İlkokulu. Burada benim mandoline başladığım yıl ikinci sınıfta, yani 8 yaşındayım burada. Keşke başka bir fotoğraf olsaydı. Bu da fena değil. Şurada bak bir çocuk var Burhan.
O hangisi?
Arkada tombul. Görüyor musun? Ya ona acayip gıcık olurduk.
Gökhan o Abdullah Gül'ün çocukluğu mu lan? Ya o benzemiyor mu arkadaşlar ya vallahi ben benzettim. Ortadaki şu yani tam ortadaki bakın.
En tombul. Efendim Burhancığım, bu 29 Ekim öncesi provalar. 29 Ekim'de okulda gösteriler falan olur ya.
Hı hı.
O Abdullah Gül olsa orada işi de olabilirdi yani. Ne işi var?
Gökhan lütfen siyasi de şey yapmayalım lütfen abicim ya.
Hayır ben ama sen
Ama şimdi Abdullah Gül de hastalanıyor, adam bağırsaklarını bozuyor, ateşi çıkıyor. O yüzden katılamıyor adam ya.
Burhancığım ben başka bir şeyden bahsedersen Abdullah Gül'den bahsederim.
Ha.
Onun alakası yok.
Ha.
Ama acayip gıcık olurdum o çocuğa ben.
Değil değil mi oluyor ama neyse. Niye?
Boş ver.
Ha? Peki. Ben kendim bildiğim bile Gökhan evde sürekli elinde bir enstrüman. Bu kimi zaman akordeon olur, kimi zaman ağız harmonikası ama çoğunlukla gitar olur. Hep böyle bir takım şeyler çalardı işte falan. Ve ben hep Gökhan'ın iki sınıf gerisinden giderdim. Gökhan mesela orta sondaysa ben orta birde olurdum. Yine Bahçelievler Ortaokulu'nda Gökhan, sen kaç yaşında başladın şarkı yazmaya?
Ben vallahi gitar 10 yaşında gitar çalmaya başladım. 12 yaşında Karacaoğlan ve Emrah'ın şiirlerini bestelemeye başladım.
Bestelemeye başladın.
Evet.
Ha. Gökhan o zaman da ortaokulda bir tane şiiri bestelemiş, bir anneler günü şiiri. Şimdi onunla ilgili kısacık bir şey çalalım, ondan sonra da hikayeyi anlatacağız.
Bakışın güneş gibi ısıtır içimizi, gülüşün aydınlatır üzgün kalpleri. Elimizden şefkatle tutar seversin. Sanki hiç gitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın. Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi yanımdasın. Geçmiş değil bugün gibi, yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi, yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Hadi beraber bitirelim. Sen benim
şarkılarımsın.
Vay be, teşekkür ederiz efendim.
Evet efendim.
Sağ olun.
Programlarımızı izleyin TRT'deki Bitmeyen Gecelerin Sonundasındır o laf. Yani mecburen değiştirdik o sözü.
Neyse, birkaç ay sonra bu sefer de Sarmaş Dolaş'ta Dert Yolları klip çekeceğiz.
Şeyden geç.
Ekim veya Kasım ayı.
Kasım, Kasım.
Bayağı soğuk hava, Bursa'dayız.
Canım Kasım sonu bir acayip yağmur yağıyor.
Evet, böyle bu Bursa'da böyle bir yerdeyiz. 3 gün falan bekledik yağmurun dinmesini. Neyse, bayağı kazaklı falanız. TRT çekimi. Şimdi havuz başında duruyoruz böyle. Yönetmen şimdi böyle yaptı. Hadi dedi.
Şimdi birbirimize bakıyoruz. Hadi ne lan? Durduk. Hadi dedi falan. Hani biz de playback falan banttan bir şey mi gelecek diye. En son adam da hadi kardeşim atlasanıza dedi havuza. Aa, niye dedik ya, niye atlıyoruz havuza? İzzet'in klibinde düştünüz denize dedi. Abi dedik, o bir yaz daha bitiyordu şarkının adı ve onu Temmuz ayında çektik. Şarkının sözleriyle bütünlüğü vardı. Hani şimdi niye havuza düşüyoruz sarmaş dolaş söylerken yani? Ya dedi düşersiniz ya dedi boykot yersiniz kardeşim. Ne yaptık biz?
Atladık tabii ki atladık. Tabii ki atladık. Tabii ki.
Ya gerçekten düşününce ya ne, bu ülkede acayip sanatçılar ne kadar hoyratça davranıyor ya.
Ya onu bana öyle deme aslında. Şimdi adam öyle demedi. Klip çektiler, çektiler klibi. Şimdi sonu nasıl bağlanacak? İşte abi o zaman dedi. Adam iyi niyetliydi yani. Klibin sonunda olduğu için. Atladık hakikaten fakat şimdi kış olduğu için kalın giyinmişiz. Benim üstümde bir kazak var. Bir suyu çekmiş havuzun içinde. Çıkamıyorum havuzdan dışarıya. Onu da çekmişler.
Bakın o yıllarda acayip haberler vardı.
Nasıl
Bakın şimdi bir tanesini gösterelim size, bir haber, o yılların magazini. Bakın Gündoğarken Japonya yolunda. Yani Japonya'ya girmek için Japon mu olmak lazım? Onu anlamadık ya. Bu ne?
Çekik gözlü olmak lazım. Çekik gözlü.
Yani böyle bir durum yıllar önce daha Türkbükü olmamış. Daha köylükten hafif böyle paparazilerin falan geldiği bir yer haline gelmiş.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar hep hesaba gelir şeyler değil.
Bir kez daha lütfen.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar hep hesaba gelir şeyler değil.
Seni sevmiyorum dedim. İstemiyorum artık ya.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen
Ya bir o zamanlar Blue Box yeni moda olmuş. Biz böyle bir zemin üzerine yani sahnede çekiyorlar bunu. Bana takla attırıyorlar. Niye attığımı bilmiyorum. Nerede olacak emin olun. Orada takla atıyorum ben. Sonunda gördünüz. Yani bu ne ya?
Kağıt kalem elinde, yazar okur Mustafa. Bir gün gelir de büyür, adam olur Mustafa.
Ya buna yenmez mi? Hoşuna gitti ha?
Yaramazlık yapmasana Mustafa, ortalığı karıştırma Mustafa. Yaramazlık yapmasana Mustafa, ortalığı karıştırma Mustafa.
Hayatım yeter, bu ne ya?
Oh.
Penceremin perdesini
havalandıran rüzgar,
denizleri köpük köpük
dalgalandıran rüzgar.
Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul,
beni bu dertten kurtar.
Yabancısın
buralara, nerelerden geliyorsun? Otur biraz başıma, belli ki çok yorulmuşsun.
Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim.
Ben rüzgarım demeliyim.
Rüzgarı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim.
Ben rüzgarım demeliyim.
Rüzgarı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Efendim, Nikiforos'la ve ekibiyle sonra 1999 albümünü yaptık. Sonra da İstanbul, Atina, İstanbul albümünü. Martin, thank you so much, Martin. Thank you so much. İçini kemirir durur çok zaman. Olur.
Olmaz bir yerde, olur olmaz sorular. Açılır zaman zaman bir kapı, olur olmaz bir yerden, olur olmaz bir yere. Bir sinemanın önündeyim, siyah beyaz bir film varmış. Annem babam beni çok severmiş. Hadi o zaman.
Ankara'dan abim gelmiş, evde bir bayram havası. Annem babam beni çok severmiş.
Alır, duman duman bir ömür, olur olmaz karşımda, olur olmaz geceler. Karışır mesafeler o anda, olur olmaz uzaklar, olur olmaz kısalır. Kadıköy'den İstanbul'a ilk avare akşamlar, annem babam beni çok severmiş. Alnımda ergenlikler, ilk aşkı müjdelermiş. Annem babam beni çok severmiş. Bir sinemanın önündeyim, siyah beyaz bir film varmış. Annem babam beni çok severmiş. Ankara'dan beri. Kesin ve kesin diye birdenbire bir ses.